Şimdi e, Chloe'den önce aşık olup evlenmeyi düşündüğün yıllara götürmek istiyorum seni. Bir de Asta vardı. O zamanlar diyorsun ki en büyük derdim Litvanyalı Asta'nın beni terk etmesiydi. Evlenecektik. Terk edilince şoke olmuşsun. Bunu samimiyetle dile getirmişsin. E, ama hatırlıyoruz magazin basınından Asta'nın annesini yurt dışından getirmiştin. E, ona da bir sürü jestler yapmıştım. Şimdi e, sen bu kadar vericiyken, çok seviyorken e, bu terk edilme konusuna da e, kafa yormuşsundur e, mutlaka. Kadınlar e, sende ünü buluyorlar, parayı buluyorlar, aşkı buluyorlar da soru gelsin. Kadınlar sizi neden terk ediyorlar?
Bütün ilişkilerimde terk edilmedim. Evliliğimden bir önceki nişanlım Asta, şimdi sen hatırlattın. O da terk etmemişti aslında. Ben terk ettiriyorum bir şekilde. Yani sıtkım sıyrılınca o level'a getiriyorum insanları. Asta da o level'a gelmişti. Ben artık dayanamam bu çocuğa deyip gitmişti. Ama öyle yapmasaydım kalırdı. Yani bir şey yapıyorum. Yani bu ilişki bitsin diye bir şey yapıyorum. Onu kabul ediyorum. Eğer bunun adı terk edilmekse terk edilmekle gurur duyarım. Çünkü terk edilmeyi istemişim. Asta'yı sen hatırlattın şimdi. Kaç sene geçmiş bak. on iki sene. Nasıl aşıktım biliyor musun? Taş bağlayın beni, boğazdan atlayacağım diyordum. M S falan yoktu bu hastalığım. Asta gittikten sonra. Hem ben o dereceye getirdim hem de çıldırdım. Sonra ilaçlar bile kullanmaya başladım. Bir sürü psikolojik ilaç. Ondan annem dedi ki, oğlum dedi, senin kaderinde eğer bir kız varsa bu hasta değilmiş dedi. Biri gelecek dedi. Haklısın anacığım dedim. Chloe geldi. Sonra Chloe gitti. Anneme dedim ki, ya kızım dedim. Biz annemle böyle konuşuyoruz yani kızım canımlı. Anne dedim, hadi Asta kaderimde yoktu. Kaderindeki gelecek dedin. O da mı yok dedim. Nerede peki bu kaderdeki ana dedim. <laughs> O da gülüyor böyle. Sende iş yok diyor bana.